Hatay, tarihi ve kültürel değerleri kadar doğal zenginlikleriyle de gözde bir ilimizdir. Hatay doğalında bugüne kadar 2000'den fazla farklı bitki türü tespit edilmiştir. Bunlardan 300 kadarı endemiktir. Türkiye'de bulunan yaklaşık 10.000 bitki türünün 3300 kadarının endemik olduğu düşünüldüğünde, ülkemizdeki endemik türlerin yaklaşık %10'u Hatay'da yetişmektedir. Sıradan bir bitkinin dahi ayrıntılarına inildiğinde onda gizlenen sırlara hayran olmamak elde değildir. Tohum, yaprak, çiçek ve meyveden oluşan muhteşem dönüşüm ve bu dönüşüm esnasında oluşan müthiş ahenk ve hepsinden önemlisi tüm bunların insana hizmet için adanmışlığı muhteşemdir. Renkler, şekiller ve içerdikleri kimyasallarla her biri başka bir hazine olan bu zenginlik, Hatay'ın insan yapısıyla kıyaslandığında ayrı bir anlam kazanır. Aynı topraktan, aynı yağmurdan beslenen ve insana hizmet için birbirini tamamlamanın ötesinde başka bir maksadı olmayan bu çeşitlilik, dağlara, ovalara işlenen bir mozaik gibi her sene yeniden önümüze serilir. Bizim kültürümüzde tabiatın ve çiçeklerin yeri bambaşkadır. İnsanımız, tarihin bilinen en eski çağlarından bu yana bitkileri ve çiçekleri her zaman hayatın bir parçası olarak görmüş ve onlara saygının ifadesi olan birçok yorumlar getirmiştir. Neredeyse bize özgü sanat dallarının tamamında çiçekler ve bitkiler en başat unsurdur. Onları kimi zaman bir ozanın dilinde, kimi zaman bir gelinin yüzünde görür, nakış nakış taşlara, kumaşlara, kağıtlara, ahşaplara işler dururuz. Sevgimizi, duygumuzu, fikrimizi çiçeklerin diliyle ifade etmeye çalışır, çiniden halıya, kilime, iğne oyasından tülbentlere, al yazmalara, ilahilerden türkülere, şarkılara kadar hayatın her alanında muhatabımıza bir demet çiçek sunarız.
Şekilleri, kokuları, taşıdıkları kimyasalları ve daha henüz bilemediğimiz nice sırlarıyla bu çiçekler isim isim, tür tür, renk renk hayatımızın bir parçası haline gelmiştir. Tarih boyunca tıp ilminin en çok kullandığı ham maddelerin başında yine doğanın bize sunduğu çeşit çeşit bitkiler ve çiçekler en başta yer almaktadır. Bugün dahi alternatif tıp denildiğinde ilk akla gelen yine bitkilerden elde edilen ürünlerdir. Tıbbi ve aromatik bitkiler günümüzde önemli bir ticari sektör olmaya adaydır. Günden güne gelişen bu sektör, modern üretim araçları ve kültür üretimlerinin yaygınlaşmasıyla daha da büyümekte ve çeşitlenmektedir. Her şeyin insanın hizmetine sunulduğu bir alemde, insanların bu zenginliğin farkında olması ve buna saygı duyması en büyük erdemdir. Çevremizdeki çeşitliliğin ve sürekliliğin büyük bir nizamın parçası olduğunu bilmek ve bunlara ibret nazarıyla bakmak bizi insan yapan en önemli vasıftır. İşte cennet yurdumuzun önemli bir köşesinden sizin için derlediğimiz doğal güzelliklerimizden bir demet. Her biri başka bir alem olan, birbirine benzeyen ve benzemeyen yüzlerce çiçek ve yüzlerce hikaye. Hepsi de sizin için, bizim için gönderilmiş ilahi armağanlar. Sofralarımızın ve sağlığımızın baş tacı çiçeklerimiz ve doğal zenginliğimiz. Hepsi de Hatay'dan ve Hatay'a özgü. Birbirinden endamlı, yüzlerce güzelin geçit resmini andıran bu muhteşem defileden sizler için seçtiklerimiz. Ağlayan gelin, ak yemlik, alayaprak, arı orkidesi, aslan dişi, ballı baba, biberiye, boynu bükük, burçak, Çayır sedefi, dafne, dağ reyhanı, dağ sümbülü, dağ lalesi, dereotu, develik otu, dili çıkık, dön baba otu, fare kulağı, gavur pancarı, gercimek, geven, güz çiğdemi, hatmi gülü, hayıt, ibikli adaçayı, iğneli adaçayı, iğnelik, inek otu, kantaron, karabaş otu, karamuk, kardelen, karga soğanı, kedi nanesi, kesik otu, keten, köpek dili, küçük korunga, kum zambağı, kuşburnu, lohusa otu, maymun orkidesi, mor adaçayı, mor geven, mor orkide, örümcek orkidesi, patlangaç, pelemir, peygamber çiçeği, sarı çiğdem, sarı geven, sarı yemlik, sıraca otu, sıtma otu, solucan otu, sümbül, süsen, tavşan kirazı, tesbih ağacı, topalak, Tükürük otu, yaban baklası, yaban yasemini, yabani karanfil, yapışkan, yara otu, yaygın adaçayı, yeşil ters lale, zakkum ve daha niceleri. İşte yeni bir seri ve yeni bir geçit resmi daha. Yine hepsi de Hatay'dan ve Hatay'a özgü. Abdest bozan otu, Acem düğün çiçeği, acı çiğdem, ada soğanı, ahır dağı süseni, ak adaçayı, ak sümbül, ak topalak, ak yaka otu, ak yonca, ak baldır, aklar otu, Amanos peygamber çiçeği, Antakya peygamber çiçeği, ayı gülü, ballı baba, ban otu, basur otu, binbir delik otu, boruk, boyacı papatyası, boyatan sarmaşık, boynuzlu gelincik, büyük burçak, çadır çiçeği, çakır dikeni, çalı navruzu, çam çiçeği, çan çiçeği, çanak çatlatan, çayır papatyası, çayır salebi, çem salebi, çem salebi, çevrince, çıban otu, çıngırak otu, çıngırak otu, çiriş otu, Çıtlık, Çivit otu, Çoban kavurgası, Çoban iğnesi, Çuha çiçeği, Dadırak, Dağ çayı, Dağ lalesi, Dağ menekşesi, Dağ nanesi, Dağ pıtırağı, Dağ reyhanı, Dağ soğanı, Dağ yoncası, Dağlama, Dedengil, Deli çulban, Deli yonca, Deniz teresi, Destiye salebi, Deve dikeni, Deve topalağı, Deve sabunu, Devre otu, Dirfil, Diş otu, Ebedön, Efek otu, Ekşi yonca, Elcik, Erguvan, Eşek baklası, Eşek dikeni, Funda, Gavur dedengili, Gavurbaşı, Gelin saçı, Gelin döndüren, Gelin tacı, Gernevük, Geyik borçağı, Gici, Güvercin otu, Güllale, Gülfatma, Gürül, Güvey feneri, Helva kökü, Hezarfen, Hindiba, Hıyardücük, horoz ibi, ibiskıbış, iğne çiçeği, iğnelik, ikbal çiçeği, imirdik, it üzümü, kabalale, kadın aynası, kanarya otu, kanatlı orkide, kantaron, kaplan otu, kara diken, karahan, karanfil çiçeği, kardeş kanı, karnamık, katkat adaçayı, kat katı nergis, katran ardıcı, katran yoncası, kavun çiçeği, kaya çayı, kaya teresi, kayışak, keçi biçiği, keçi boğan, kedi bağırsağı, kedi gözü, kedi nanesi, kestere, kılıç otu, kin gözü, kırbaç yoncası, kız hanım, kokar ot, körigen, kuş iğdesi, kuş üzümü, kuşkuş otu, kuyruk yaran, kuzgun kılıcı, küçük hatmi, leylek gagası, mahmude otu, mamıza, mazı meşesi, mendik otu, merhem otu, mersin, misk adaçayı, morfik, morca, Morca bardak, Ebedön, Mürdümük, Mübarek dikeni, Nilüfer, Nohudak, Ömür otu, Pamukluk, Panzehir otu, Peçek, Peynir çiçeği, Pisik otu, Puşkullu, Sabun otu, Saçlı meşe, Sakız otu, Salep çiçeği, Salep otu, Sarı burçak, Sarı çanak, Sarı çiçekli, Sarı süsen, Sarıbaş, Sedef otu, Sığır kulağı, Sultan navruzu, Sumak, Süpürgelik, Sütleğen, Tarla sarmaşığı, Taş nanesi, Taş sarımsağı, Tavşan çalısı, Tavşan topuğu, Tavuk çiçeği, Tavuk çiçeği, Teke sakalı, Temre otu, Ters lale, Tukul otu, Tüylü adaçayı, Tüylü kömeç, Üçgül, Üvez, Uyuz otu, Vah vah çiçeği, Yaban çöreği, Yaban faresi, Yaban karanfili, Yaban kekiği, Yabani sinameki, Yakı otu, Yalı otu, Yapışkan otu, yara merhemi, yavşan, yayla çayı, yemlik, yer çalısı, yer karanfili, yeşil kanatlı orkide, yoğurt çiçeği, zahter, zembil otu ve zimbit. Tüm bu güzelliklerin adresi Hatay'dan sizlere armağan. Hatay, tüm güzelliklerin ana vatanı.